AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Baskil ilçesini ziyaret edip esnaf ve vatandaşla buluştu.
Meclisin tatile girmesiyle seçim bölgesi Elazığ'da çalışmalarına devam eden AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Baskil ilçesini ziyaret etti. İlçede esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Milletvekili Sermin Balık sorun ve talepleri dinledi.
Kasım abi abimiz sağ olsun, her zaman destekçimiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Milletvekili Balık daha sonra ilçeye bağlı Çiğdemli köyünde kayısı hasadına katıldı.
Muhtarım bir saniye. Muhtarım.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, Baskil ilçesinin sorunlarına kayıtsız kalmayan Milletvekili Balık'a teşekkür etti.
Bu güzel günde, bu tatil gününde, bu bayram gününde bizleri yalnız bırakmayan, her zaman Baskil'in yanında olan, Baskil'in derdiyle dertlenen, Baskil'in her türlü talebine kendi talebi gibi, kendi hanesinin talebi gibi gözüyle bakan Sayın Vekilimize, Sermin Hanım'a da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Allah kendisinden razı olsun, eksikliğini vermesin. Bugün de güzel bir ortam yaşıyoruz burada. Vatandaşlarımız bayram havasında hem bizleri belediye başkanı olarak hem sayın vekilimizi kalbi duygularla karşılıyor. Biz de bunda ziyadesiyle mutlu oluyoruz.
Milletvekili Sermin Balık da Baskil'in her zaman yanında olduklarını söyledi.
Siyaset gönülle yapılan bir iş, gönüller açılarak yapılan bir iş. Ben teşkilatlarıma teşekkür ediyorum. Baskil'i biz her zaman çok sevdik. Çünkü Baskil bize her zaman sonuna kadar destek verdi. Biz de Baskil'e hizmetlerimizle, Baskil'in her zaman yanında olarak AK Parti ailesi olarak destek verdik. Ben hemşerilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mümkün olduğunca yazı sahada geçirmeye çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz biz meclis açıkken hafta sonları Elazığ'da, hafta içi meclis çalışmalarında katkı vermeye gayret ediyoruz. Bu yazıda dolu dolu bütün köylerimizi mümkün olduğunca ziyarete giderek, ilçelerimize defaten ziyarete giderek vatandaşlarımızla hasbihal etme derdindeyiz. Yazı dolu dolu geçireceğiz inşallah. Yine Ramazan'da biz öyle geçirmiştik. Ramazan'da da hemşerilerimiz bizi hakikaten sevgiyle karşılamışlardı. Biliyorsunuz yarın da aslında Türkiye tarihinde bir kara leke 15 Temmuz. Ancak kara leke ile birlikte şöyle de bir kahramanlık hikayelerinin de yazıldığı bir gün. Ben şehit olan bütün kahramanlarımızı saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum. Ailelerine tekrar tekrar başsağlığı diliyorum. 15 Temmuz Türkiye'de yalnızca değil, Türkiye'nin bütün dünyaya darbelere geçit vermeyeceğini, Türkiye 15 Temmuz'da darbe yapanlara darbe yapan bir millet olarak anılacaktır. O gün korkusuzca sokağa çıkan, Yüreğiyle, bedeniyle bu ülkeye siper olan, Türk bayrağı, dalgalanan Türk bayrağının altında birlik ve beraberlik olan bütün milletimizi de yürekten selamlıyorum.